Kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Evet, önce fotoğraf almak isteyen fotoğrafları alabilir.
Yeah, it's not so easy to make a press conference if something happens like this. And on Monday, and yeah, and we remember.
İçerisinde çok zor iki günü yad ettik. Birincisi
And on Monday, I know it was our saddest and I think terrible, terrible date many years ago. The accident, who they also died people from the club, and we also thought that is yeah, a very sadness day, and yeah, and we remember also to the victims and to the people who are died.
bu hafta içerisinde çok zor iki günü yad ettik. Birincisi otel yangınında Bolu'da meydana gelen otel yangınında hayatlarını kaybeden insanlarla alakalı üzüntümü öncelikle belirtmek istiyorum. Bütün ailelerine geçmiş olsun dileklerimi söylemek istiyorum çünkü zor günler geçiriyorlar. İkinci konu ise pazartesi günü yani 20 Ocak kazası sebebiyle bizim de kaybettiğimiz insanlar oldu o kazada. Elim bir kaza sonucu kaybettiğimiz insanlar oldu. Tabii çok üzücü günler. Bizim de o günleri yad etmemiz, hatırlamamız gerekiyor.
And yeah, the preparation was good. We only have one suspended player. The rest is able to play. And yeah, and tomorrow I decide which are the first 11 for this game.
O karşılaşmada göstermiş olduğumuz mücadele çok çok önemliydi. Sonuçta 10 kişiyle takım olarak birbirimiz için takım olarak çok iyi bir savaş verdik. Eğer zaten bu da bizim olmak istediğimiz bir seviye, bu şekilde devam edersek birçok maç için rakiplerimize mesaj da vermiş oluruz. Antep karşılaşmasıyla alakalı şunu söyleyebilirim. Oynamış oldukları son 4 karşılaşmadan 2 beraberlik ve 2 galibiyetle ayrıldılar. Zorlu bir rakibe karşı oynayacağız ama biz de kendi evimizde oynuyoruz ve güzel bir sonuçla ayrılmak istiyoruz. Sadece bir tane oyuncumuz kart cezalısı olduğu için bizimle birlikte olamayacak. Yarın da yapacağımız son antrenmanla birlikte bu karşılaşmada yapacağımız son, daha doğrusu bugün yapacağımız son antrenmanla birlikte ilk 11'imizi oluşturmuş olacağız.
But they press yeah, high and strong, and then we have to find solutions. And sometimes it's the solution to stay a little bit more in the defense, and sometimes is to stay or to press more higher. And I think we are on a good way that we can do both.
Her maçın tabii ki de bizim için bir anlamı var. O da her maç için bir planımızın olması gerekiyor. Her maçta da tabii ki de biz temaslı bir şekilde, agresif bir şekilde oynayıp istediğimizi almak istiyoruz. Ben bunun kesinlikle 3 kart ya da 4 sarı kartla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Yani kart sınırında olan arkadaşların bu sebepten dolayı agresif oynadıklarını ya da agresif oynamadıklarını düşünmüyorum açıkçası. Galatasaray karşılaşmasında da Kayseri karşılaşmasında da yapmış olduğumuz bazı hatalar vardı. Ne zaman agresif, ne zaman biraz daha pasif ya da önde baskı ya da ikinci bölgede baskı gibi bazı sıkıntılar yaşadığımız oldu. Bazen çok fazla boşluklar verdik. Galatasaray karşılaşmasında da, Kayseri karşılaşmasında da o hatlar arasındaki boşluklar yüksekti. Sonuçta rakiplerimiz de bizi analiz yapıyor. Onlar da bize göre elbette ki bazı tedbirler alıyor. Bizim de bir şekilde cevap vermemiz gerekiyor. Bugünkü elbette son oynamış olduğumuz karşılaşmada Beşiktaş'la 0-0 berabere kaldık ve 1 puan aldık ama güzel bir oyun sergilediğimizi, takım olarak kompakt kaldığımızı söyleyebilirim. Antep'te çok agresif baskı yapmaya çalışan ve ciddi boşluklar veren bir takım ve bizim de ona göre güzel bir oyun sergilememiz gerekiyor. Çözüm olarak da bu maçın özelinde bizim de elbette ki bazı tedbirlerimiz, çözümlerimiz olacaktır. Bazen önde basmaya çalışacağız, bazen de ikinci bölgeye çekilip orada agresif baskı yapmayı düşünüyoruz. Şunu da belirtmem gerekiyor. Sezon başında dikkat ettiyseniz çoğunlukla aynı takımla oynamaya çalıştık o dönemde. Çünkü seviye farkı vardı oynayanlar ve oynamayanlarla alakalı. Ama bugüne geldiğimizde kesinlikle hemen hemen antrenman performanslarına, maç performanslarına baktığımızda seviyelerin, o farkın kapandığını, seviyelerin hemen hemen oynayan veya oynamayan oyuncuların seviyesinin birbirine yakın olduğunu gördük ki bunu zaten Trabzonspor karşılaşmasında da net bir şekilde gördük. Oynamayan, daha önce çok fazla süre almamış birkaç tane oyuncumuzla o karşılaşmaya çıkmıştık ve o şeyi hiç hissettirmediler, o süre almamışlığı hiç hissettirmediler ve çok iyi bir performans gösterdiler. Sadece o maçta değil, antrenmanlarda da çok iyi bir performans gösterdiler. Kart sınırında olması açıkçası bir oyuncunun çok fazla ilgilendiğim bir konu değil. Benim için önemli olan takımdaki diğer arkadaşların da hazır bir şekilde bekliyor olması. Bu karşılaşmada, yarın oynayacağımız karşılaşmada sadece Rick bizimle olamayacak kart cezası sebebiyle ama takımdaki tüm arkadaşların hazır olması hem bizim için hem takım için hem de sezonun geri kalanı için çok çok doğru yolda olduğumuzu söyleyebilirim. Umarım yarın da iyi bir performans gösterir. Belki önde basacağız, belki ikinci bölgede bekleyeceğiz. Ama umarım istediğimiz oyunu sergiler ve 3 puanın Samsun'da kalmasını sağlarız.
But this is not so easy against Gaziantep. But yes, we are in a better position and we need the points.
And we will see. Maybe it's possible that we can press high. Then we will do this. But it's also possible that sometimes we stay a little bit in the defense. And then I hope we can get a good result.
Burada en önemli olan şey başarılı bir sonuç almak. Evet, bazen topa sahip olduğumuz, daha fazla topla oynadığımız karşılaşmalar oluyor. Bazen de topu rakibe bırakmış olduğumuz maçlar oluyor. Bu da tabii ki rakipten rakibe değişiyor, maçtan maça değişiyor. Ama burada en önemlisi istediğimiz sonucu almak. Tabii daha önce de belirttiğim gibi rakiplerimiz de sonuç olarak bizim analizimizi yapıyor ve o analizleri yaptığında elbette ki bizim bazen sorun yaşamamıza, almış oldukları tedbirler sebebiyle bizim sorun yaşamamıza sebep olabiliyor ki biz bunu son maçlarda özellikle orta sahada topa sahip olmakla alakalı bazı sıkıntılarda yaşadık. Ama sonuçlara bakacak olursak topa sahip olalım veya olmayalım başarılı sonuçlar aldık diyebilirim. Elbette ki mümkünse bütün maçlarda baskılı bir şekilde oynamak istiyoruz ki Kayseri karşılaşmasında da istemediğimiz bir performans göstermemize rağmen o maçı kazanmasını bildik. Eğer bu tür maçlarda top sizde değilse bile, kötü bir performans gösteriyorsanız bile kazanmanız çok çok önemli ki bunu başardık, bunu elde ettik. Tabii ki de yarınki karşılaşmayla alakalı kesinlikle biz galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Elbette ki zor bir karşılaşma olacak. Antep zorlu bir rakip. Biz de maçın seyrine göre önde mi basmamız gerekiyor yoksa biraz daha geriye çekilip ikinci bölgede ikinci bölge savunması mı yapacağız? Elbette ki ona baskı, ona o zaman karar vereceğiz. Ama burada önemli olan istediğimiz performansı önde baskı olsun veya ikinci bölgede beklemek olsun. O istediğimiz performansı gösterip güzel bir sonuç almak. Umarım yarın istediğimiz sonucu alırız. Bu sebepten dolayı da bu iki konuya değinerek başlamak istedim.